Merhabalar. Tekrardan bir okul sunumumla karşınızdayım arkadaşlar. Çok özlemişsinizdir kesin. Özlemiş gibi yapın lütfen hiç arkadaşım. Bugün muhteşem sınıfımdaki muhteşem arkadaşlarım için hazırladığım bu video sunumunda agnostisizmi tanıtacağım. Ama önce benim de agnostisizm nedir bir bakmam lazım. Ha, bilinmezcilikmiş. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet. Çok güzel ve dünyanın en komik şakalı girişini yaptığıma göre artık gerçekten başlayabilirim. Kelime anlamıyla agnostisizm, demin de gördüğünüz gibi bilinmezcilik anlamına gelir. En temelinde bir kişinin dini inanç olarak Tanrı'nın varlığını bilemeyeceğini savunması diyebiliriz. Onlara göre Tanrı ne kesin olarak vardır ne de kesin olarak yoktur. Özetlemek gerekirse,
İşte bu yüzden Tanrı yoktur. Tek gerçek bilimdir. Anladın mı kral?
Ya ne alaka oğlum, sen de her şeyi uydurma, o kadar Tanrı bize kutsal kitaplar indirdi, her şeyi yazıyor orada. Sana niye inanacakmışım ha?
O kutsal kitaplarındakileri bilimle çürütebiliyoruz ama o ne olacak?
Ha, kesin öyledir. Ben haklıyım da göremiyorsun işte.
Ne alakası var? Sen benim tarafımdasın kanka, değil mi?
Değil mi? Seçtiğin taraf haklı olsun.
Kimi seçiyorsun kanka?
Evet, kimi seçiyorsun? Hangimiz haklıyız?
Bilmem.
Ben bunu böyle anlattım diye agnostisizmi bir dini inanç sanmayın ha. Çünkü tam olarak değil. İleride daha da açacağım bu konuyu. Unutmayın. Agnostisizmin kelime kökenine bakacak olursak, eski Yunanca'da bilen, bilmek anlamlarına gelen
Γνωστικός.
kelimesinin başına yine eski Yunanca'da olumsuzluk eki olan
Αν.
ın getirilmesiyle oluşturulmuştur. Kelimeyi ilk kullanan kişi de Thomas Henry Huxley'dir. Türkçemize de Fransızcasından yani
Agnostique.
kelimesinden gelmiştir.
Aslında agnostizmi size din diye tanıtmış olsam da agnostizm aslında bir felsefi düşünce olarak ortaya çıkmıştır. Bu nedenle dini inanç sayılmaz zaten. Kelimenin kökeninde de ilk kullanan kişi söylemiştim o yüzden. Sürprizi kaçtı ama Thomas Henry Huxley tarafından ortaya atılmış bir düşüncedir. Ortaya ilk defa bin sekiz yüz altmış dokuzda atılmıştır. Huxley'in bu düşünceden ilk bahsettiği zaman Metafizik Cemiyeti denilen bir yerdeki toplantıda yaptığı konuşmanın zamanıdır. Konuşmasında bu basitçe bir insanın bilmek veya inanmak konusunda bilimsel bir temeli olmadığını, yani bildiğini veya inandığını söyleyemeyeceği anlamına gelir demiştir. İlk ortaya çıkmış halini bir kenara bırakırsak, agnostizm her filozoftan filozofa sürekli anlamını değiştiren bir kavram olmuştur. Bazı kişiler bunun ateizmle ne farkı var ya gibisinden tepkiler gösterirlerken bazıları ise kelimeyi daha da açmış ve ona alt terimler bulmuşlardır. Ha alt terim demişken agnostik teizm. Gene hiçbir şey bilmediği halde Tanrı'nın varlığına kendisini daha çok ikna edip emin olamayan kişilerin kullandığı terimdir. Agnostik ateizm. Agnostik teizmin tam tersi olarak kendisini Tanrı'nın yokluğuna daha çok yakın gören fakat emin olamayan arkadaşlarımıza diyoruz. Mesela ben. Zayıf agnostisizm. Diğer ikisine göre en eşsiz ve orijinal olan bu. Bu arkadaşlar ne Tanrı'nın varlığından emin ne de yokluğundan. Fakat gene de bir şekilde bilinmesinin yolu olabileceğine inanıyorlar.